Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size eşek arılarından kurtulmanın yöntemini ve tuzak kurmayı öğreteceğim. Bunun için bize gerekli olan malzemeler 5 litrelik su bidonu. Su bidonunun şu gövdesine, yani orta kısmına sigarayla ya da başka bir şey yardımıyla 3 tane delik açıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir tane Fanta ya da 7 gün lazım. Bu boş su şişesine belirli bir miktarda koyuyorum arkadaşlar. Çok olmamak kaydıyla. Bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar su şişemizin kapağını kapatıyorum. Yani kovanın yanına olur, kovanın köşesine olur, kenarlarına olur ya da herhangi bir yere bu şekilde asıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra eşek arıları geldikleri zaman şu 3 tane açtığımız delikten içeriye giriyorlar. Ondan sonra tekrar çıkış deliğini bulamıyorlar arkadaşlar. Ve burada yukarıya doğru uçtukları için belli bir zaman sonra yorulup bu Fanta ya da 7 güne düşüyorlar arkadaşlar ve ölüyorlar. Bu şekilde ben her sene yapıyorum. Çok da güzel randıman alıyorum. Çok da güzel koruma yöntemi oluyor arkadaşlar. Yani yapılacak aylar Ağustos'tan sonra başlayabilirsiniz. Ağustos, Eylül gibi. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.